Herkese merhaba. Sasa'daki o sert düşüş sonrası herkesin aklında aynı soru var. Toparlanma nihayet başladı mı? Yani önünüzdeki grafiğe bakınca o 2.80'lerden 2.30'lara doğru gelen soluksuz düşüşü görüp biraz moralinizin bozulduğunu tahmin edebiliyorum.
Evet, oldukça sert bir düşüştü.
Ama bakın son zamanlarda kırmızı mumların boyu kısalmış. Aralara böyle cılız da olsa yeşil mumlar serpiştirilmiş. Acaba diyorum en kötüsü geride mi kaldı? Gelin elimizdeki teknik verilerle bu konuyu biraz deşelim.
Şimdi burada hemen heyecanlanmamak gerekiyor bence.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle. Yani teknik olarak düşüşün durması toparlanmanın başladığı anlamına gelmez. Şu anki süreç hissenin tabiri caizse bir dip arayışında olduğunu gösteriyor.
Dip arayışı.
Aynen, o gördüğümüz yeşil mumlar, evet, satış baskısının zayıfladığının bir işareti. Ama bu daha çok bir yara sarma dönemi gibi. Piyasa bu seviyelerin kalıcı olup olmadığını test ediyor sadece.
Anladım. Peki o zaman gerçek bir toparlanmadan bahsetmek için bizim grafikte ne görmemiz lazım? Bize böyle somut bir seviye veya bir işaret verebilir misin?
Kesinlikle. Kilit seviye 2,5.
2.50.
Evet, fiyatın bu seviyenin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması şart.
Neden peki orası bu kadar kritik?
Çünkü daha önce destek olan bu seviye kırıldıktan sonra artık bir dirence, yani bir tavana dönüştü. O tavanı kırmadan da yükselişten bahsedemeyiz.
Anladım. Yani hissenin bir an önce böyle V şeklinde bir roket gibi fırlamasını beklemiyoruz.
Kesinlikle beklemiyoruz.
Daha çok böyle ağır ağır pişecek bir yemek gibi mi düşünmeliyiz? Bu arada bu tür benzetmeleri ve analizleri faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum kısmında kendi düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.
Çok güzel bir benzetme bu arada.
Teşekkürler.
Borsada V şeklinde hızlı toparlanmalar hani çok nadirdir. Genellikle çanak formasyonu dediğimiz daha yavaş ve zamana yayılan bir süreç görürüz.
O U şeklindeki yavaş toparlanma.
Tam olarak. Bu yüzden sabırlı olmak ve ani hareketlerden kaçınmak en doğrusu.
Peki sabırla beklerken gözümüz nerede olmalı?
Gözünüz iki şeyde olsun. Birincisi hacim. Gerçek bir yükseliş her zaman artan bir alım hacmiyle desteklenmelidir.
Bu şart.
Hacim tamamdır. İkincisi ne?
İkincisi de RSI gibi göstergelerdeki pozitif uyumsuzluklar.
Pozitif uyumsuzluk. Onu biraz açalım mı dinleyicimiz için? Kısaca nedir bu? Şöyle ki, fiyat düşmeye devam ederken, yani grafikte daha aşağıda dipler yaparken gösterge yukarı dönüyorsa, bilin ki boğalar yani alıcılar sahneye çıkmaya hazırlanıyordur. Bu en önemli erken sinyallerden biridir ama tek başına yeterli değil tabii.
Harika.
O zaman özetle şunu anlıyoruz. Satış baskısı azaldı, evet ama henüz her şey yolunda diyemiyoruz.
Diyemiyoruz.
Asıl teyit için 2.50 seviyesinin aşılması ve hacim artışı gibi sinyalleri beklemek gerekiyor.
Aynen öyle. Hani meşhur bir laf vardır.
Nedir o?
Piyasalar sabırsızların parasının sabırlıların cebine girdiği yerdir derler. Bu süreçte verileri takip etmek en sağlıklısı.
Çok doğru. Peki bu veriler ışığında size soralım. Sizce Sasa'daki bu durum dipten alım için bir fırsat mı yoksa fırtına öncesi bir sessizlik mi? Bir sonraki derinlemesine analizimizden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.